Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e-futbol oynuyoruz. Önce oyun ayarlarından hmm. Dur neydi ya? Türkçe spiker yapacağım. Ama oha. Türkçe spiker. Bu galiba. Türkçe spiker. Bakalım, bekleyelim bu arada. O sırada abone ve like atmayı unutmayınız. Hmm, indiriliyor. Türkçe spiker oldu galiba. Şimdi anlarız. Maçımıza girelim. Görev varmış. Neymiş? Tamam, şunları alalım. Aldık. Bunu da aldık. Şimdi etkinlik. Bakalım burada ne varmış? Ee, yok. Ee, arkadaşlar. Evet, ben facecam'e geçeceğim. Facecam. Selamünaleyküm. Böyle şunu buraya alalım. Gitti ya. Burada. Dur böyle. Heh, tamam. Evet. Hangisini oynayacağız? Hı. Zoruna kadar parmağım gözüküyor. Oğlum ne oluyor? Gitme ama. Neyse. Biz maçımıza geçelim. Bir dakika. Hemen. Bu arada hangi oyunları oynayayım önerin mesela. Şunun gibi bir oyun. Hmm. Beğenmedim.
Bana böyle bir D P veren şeyler lazım. Hmm. Hmm, olmaz. Hmm, bir dakika. Tamam, bundan bir tur girelim. Hmm. Tamam, hadi bakalım. Bu arada rakibimiz gelsin. Rakibimiz Carrara diye bir takım. Bresta Potata. Edir baba, bidir baba. Oğlum bu ne biçim takım? Bizde hangi takımımız var? Biz büyük ihtimal hangi takımız bilmiyorum. Ee, şimdi göreceğiz hangi takım olduğumuzu.
Akıl almaz heyecanların, unutulmaz hüzünlerin taptaze anıları eşliğinde yeniden bir aradayız.
Evet, Türkçe spiker. Inter Milano.
Taraflar bir kez daha mücadele etmek için sahaya dönerken futbolun büyüsünü bir kez daha hatırlıyoruz. İşte bu yüzden bu sporu seviyoruz.
Paulo Dybala.
Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor.
Hasan.
Atmosfer kesinlikle hazır.
Sambek Mimim.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Hacı Fagioli. Dybala.
Paulo Dybala!
Ah be.
İyi denedi.
Paulo Dybala.
Şahane bir vuruş.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Harbiden belli.
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Fagioli ve korner.
Ortaya müdahale geldi. Korner.
Bunun sesini açın, siz dinleyin. Bu arada sesi çok azdan
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Evet, ilk köşe vuruşumuz.
Yükseklere çıkıyor.
Ve ah be, kaçırdık.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Golü kaçırdık.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Bresta pati boom.
İşini güvenceye almak istiyor.
Evet. Pa. A.
Nicolo Barella şimdi.
Sergi Roberto.
Ah be, ah be.
Çabasının karşılığını aldı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Mkhitaryan, Barella, koş.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Alexis Sanchez. Bakın kaymaya bak. Yermina.
Sert bir çekişme.
Manuel Giornino abi.
Mina topu geri almayı başarıyor.
Mina.
Tehlikeli bir pas. Etrafında kimse yok. Pas isabetsiz.
Nasıl isabetsiz oğlum, yürü git.
Dybala. Direğe isabet ediyor.
Dybala nasıl direkt? Gol.
Gol! Gol!
Gol.
Inter! Inter golü buldu.
Helal be.
Taraftarlar istedi. O yaptı.
Benim takımda ya.
Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Şaşalı ne oğlum?
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli.
Gol attık.
Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Gözlüğümüzü takalım. Nicola Fagioli.
Inter öne geçiyor.
Bir dinlesene.
Brezilya.
Vuruyor. Etkileyici bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
O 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 o.
Az bir eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey.
Heh.
Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor.
Sigma boy, Sigma gol.
Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Gol attık. Adamın ismi çok değişik. He, Federico Bidibes.
İşler epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ve şut geliyor.
Uf.
Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Çok klas bir bitiriş. Bir tane daha.
Bir dakika.
Muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Hı, devam ediyor.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Hmm. Devam ediyor değil mi? Hmm, ediyor.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Gücünü gösterdi. Savunmada birlikten kuvvet doğar inancı söz konusu. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Barella takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Kanada doğru yolluyor.
Evet.
Yine ortaya doğru. İlerleyecek bir yol buldu. Sergi Roberto.
<laughs> Fake'i de atıyor.
Attıkça atıyorlar.
Fake'i de atıyor, gol de.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Doğru söylüyor. Durmak bilmiyor. Yani bilmiyor abi.
Olağanüstü, şahane bir gol.
Kaleci eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Hmm, harbi. Ben videoyu durduruyorum.
İşler nerede?
Şimdi arkadaşlar P V P oynuyoruz. Bilmiyorum, benim kadrom. Onun kadrosu. Bakalım maç nasıl gidiyor? Hiç bilmiyorum. Evet.
Sezonun ilk maçını izlemek için dünyanın dört bir yanından aramıza katılan seyircilerimize hoş geldin diyoruz.
İki maç.
Sahaya aynı beklentiyle çıkacak iki takımın karşılaşmasını izlemek için birlikteyiz.
Selam. Bu benim bay bay hareketim bu arada.
İki takım da buradan üç puanla ayrılıp turnuvaya güzel bir başlangıç yapmak istiyor.
Bunu bilin. Bu hareket başlangıç anlamında. Bu da bay bay demek.
Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok.
Adam iyi oynuyor valla.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir.
Ama ben de iyi oynuyorum.
Maça başladık. Manchester United Inter'e karşı. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale.
Ah. Ah be.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin ver.
Su gibi kaydı.
Ve şut! Ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede.
Gol.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık hiç şaşırmamaya başladım.
Hem bu sevinç anlamında, yani oyunlarda gol attı. Ve bu da yani bu bay bay anlamı.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu.
Görüşürüz. Bu hareket görüşürüz anlamı.
Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Böyle başlangıç anlamı.
Açılışı erken yaptılar.
Bakın gördünüz mü P V P yazıyordu.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Zaten
Olmadı, anlaşamadılar. İşini güvenceye almak istiyor. Yaratıcı bir pas deniyor.
ah be.
Hem azimli hem de etki açısından mükemmel bir performans.
Müdahale hiç gecikmedi.
Ah, böyle hatalar yapmayalım.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Kafa! Gol geldi. Pozisyon ofsayta benziyor. Evet, bayrak havada.
Yardımcı hakem bayrağı kaldırdı ama hakem fark etmemiş gibi görünüyor. Yine de doğru karar.
Ah be.
Robertson. Riskli bir pas. Şut deniyor. Gol geldi. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Bu neydi be? Bir dakika.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Uf be.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Hmm.
Ve ikinci golünü atıyor. İşler epey kolaylaştı.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Yine de iyi oynuyor.
Ferran Torres. Top şimdi Harry Kane'de.
Offside.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Ödegaard.
Bu ne?
Tehlikeli bir vuruş. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Bu yeni oyuncumuz. Cunha. Oo.
Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Bu son uyarıydı muhtemelen.
Ulan.
Yine de kart yok.
Evet.
Topu karşıladı. İçeri bir göz. İşte şans.
Ah.
Top boşa çıkıyor. Bir kez daha. Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen.
Koji Senta.
Durmak bilmiyorlar.
Koji Senta. Koji Senta. Koji Senta.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Abi P V P'de bu kadar
Evet,
Vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
kötü insan olabilir mi? Bakın şimdi şu alta bakın. Şu alta bakın, bak ne yazıyor. E-Futbol Ligi P V P
Inter
Büyük bir üstünlük kurdu.
kategorisi. Yani Y Z, yani botla oynamıyorum.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Evet, koşuyoruz.
yine ortaya doğru.
Ah be.
Kaleci halinden memnun. Sanırım offside.
Offside mi?
Evet, offside.
Evet. Offside.
Güzel bir fiziksel mücadele. Üstten yolluyor.
Mateo Junior.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Gol şansı. Gianluigi Donnarumma süper kurtarıyor.
Uf, ama güzel vurdu. Buradan gol atayım, beş yüz abone vereceğim size.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Hep çıkan kişiye beş yüz abone.
İşini şansa bırakmıyor.
Olmadı. Abi Sanchez var.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Ya kasma.
Sert bir çekişme.
Uf, Sanchez ne yaptın?
Lionel Messi faulü almayı başarıyor.
Sanchez ne yaptın?
Evet, sarı kart geldi.
Ee, sarı kart bu arada.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Yani abi. Ali Koç istifa. Ay. Sanchez kırmızı ay sarı yiyor.
Van Dijk.
Van Dijk bye.
Neymar. Biz bile hissettik.
Oh.
There will be three minutes added time.
Aradan bir pas.
Ah. Hadi koş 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 koş. Ahmet Ali.
Alexander Arnold
Arnold kaptırıyorsun.
ilerlemenin yolunu buldu. İşte geliyor. Ve müdahale etmeyi başardı.
Olmadı. <laughs> Bir dakika.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına girdi.
İki dakika durduruyor. Evet arkadaşlar, yorulmuş adamlarımızı çıkardık.
Kayıt. Tah. Yorulmuş adamlarımızı çıkarttık.
İkinci yarıya Santra ile başlıyoruz.
Benim bir taktiğim var, yapayım hemen. Kendi kaleme atayım.
Hernandez. Dani Olmo topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Kendi kaleme atacağım, taktiğimi yapacağım. Yüzde yüz gol oluyor.
Donnarumma.
Bakın şimdi. Atalım kendi kalemize. Lan at at. Atmıyor ya. Al sen at abi.
Kaleye gitti. Topu kendi kalesine gönderiyor.
Ya kardeşim zaten bilerek atmadım. Ne bağırıyorsun?
Bu kadar çabalarken topu kendi alanına göndermek talihsiz bir olay.
Bilerek, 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 bilerek.
Herkesin başına gelebilir.
Bu taktik yüzde yüz gol taktiği bu arada.
Vay be! Bunu beklemiyorduk açıkçası.
Bakın. Sonra böyle yapıyoruz.
İşler epey ilginç bir hal aldı.
Sonra böyle pasımızı veriyoruz.
Yani Gökhan böyle maçlarda bazen biraz da şansının yaver gitmesi gerekiyor.
Abi. Olmadı. Yaver gitme. Bu arada öyle yüzde yüz gol oluyordu.
Aman kötü yakalandılar. Dönüp geri atmayı seçti. Kullanacakları ikinci korner bu.
Odegaard.
Neymar uzaklaştırıyor.
Jurgen Timber.
Manchester United uzaklardan deniyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Koşun oğlum.
Dani Olmo çok uzağa bakmıyor. Başarabilir mi?
<laughs>
Ve gol geliyor. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Şahane bir bitiriş.
Kolaydı.
Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
G G.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Fark üç oldu. Etkileyici bir müdahale.
Ah be.
Çok güzel pozisyon aldı. Robertson.
Embo, Embo.
Kylian Mbappe sağdan koşuyor.
Embo sen hızlısın.
Mbappe.
Mbappe bu oyunda bir şey var abi.
Camavinga alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı.
Olmo.
Çok iyi bir hamle yaptı.
Abi Mbappe'de bir şey var.
Hata payı yoktu. Müthiş fırsat.
Ah Mbappe attı.
Ve top ağlarda.
Baba pembe.
Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı.
Yani.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Lan geçmesene oğlum, mis gibi golü
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Scorer for
görecektik.
Topu al, hücuma çık.
Inter after seventy-three minutes is
Geçiyor ya.
Değişiklik zamanı.
number twenty-two, Kylian
Bu değişikliği bekliyorduk.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu.
Mbappe. Substitution for Manchester United, number seventeen, Eduardo Camavinga.
Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor.
Coming on the field is number twenty-three, Federico.
Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Uf. Uf. Nasıl?
Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı.
Yani. Bu neydi be? Şu kayışa bak. Adam uçtu abi. Uf. Yani.
Substitution for Manchester United, number twenty-two, Ferran Torres. Coming on to replace him is number eleven, Heung-min.
Neymar. Yani bu da bir seçenek.
Hayır hayır hayır.
Lionel Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor.
Orada
Hele Lionel Messi!
Oh.
Ve direğin yanından dışarıda.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Zigzag zok kafe. Uf. Embom ya.
Topla buluşan Harry Kane. Rakibini hızlıca geçti.
Ne yapıyor? Ha, şey.
Kane! Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Şey. Nasıl yaparsın ki?
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Evet.
Inter isabetli paslar yapmayı başardı.
Hmm. Aa, a, a, adayı bir sonra geldi.
Geçmeyi başarıyor. Vites yükseltiyor.
Adayı şu an yeni görüyorum onu.
Ve şut geldi.
Uf.
Üst direkte patlıyor.
Var ya önceki maçta yedi tane direkt yaptım.
Sağlam vurdu gerçekten.
Vallahi vallahi. Vallahi bak. Ya abi ya nasıl yine direkt. Direksiz maç olmuyor mu ya? Direksiz maç olmuyor mu bende?
Substitution for Manchester United, number eight,
Top nerede lan? Top.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Neymar. Coming on the field is number seven, Mikel
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız.
Evet.
Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii
Oyarzabal.
Hadi bakalım.
sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Aldım artına da gel. O değil mi? Ah değil mi? Güzel pas.
Oyunu iyi açtı.
Six added minutes has been indicated.
Değil yani. altı dakika oynayacağız.
Manchester United kontratak yapabilir. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Eric üst direk imdada yetişiyor.
Çek. Yine direkt ya. Yine direkt. Yine direkt. Yine direkt. Bu da direkt değilse ben de neyim?
Ödegaard! Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Değerli, çok değerli bir gol.
<laughs> Çok iyisin Odegaard. Adamımsın benim.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
O neydi be?
Scorer for Inter, number seven, Martin
O neydi be? Uf.
Sanırım
Uy.
Odegaard.
hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Uy, o neydi lan?
Uy. Uy. Çok iyi bir gol. İzleyin izleyin. Pop. Kamerayı kırdı. Lan ne oluyor oğlum?
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Hadi beyler, son bir gol.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Mbappe. Yes.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Neyse arkadaşlar.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı.
Video bu kadardı.
Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım.
Görüşürüz. Bye. Bye.
Diğer
We are glad to
Bye.
tarafta ise tam tersi bir oyun
inform you that today's match day
Bye.
vardı.
programs are available from stands located.
Bu durum sonuca da yansıdı.